Osman, takip. Eski arci Manisa gençlik skor Bu MGS basketbol eksik yok Giyiniriz jantin MGS skor Biliniriz kanki yüksek skor Hadi bizim olanı gidip alalım Adımız MGS bunu bilir kilit adamın Transformer ki biz bir vücut Sıkı savunma sonra hızlı ikendol rol, rotasyon Yaparız rakipler geçirir mutasyon Her şıfta çovak defensi ister e Rakiplere veririz biz yeni bir ders Tek düze taktiklere gelir ister Bu MGS basketbol yeni düzen MGS Yenise de yense de MGS Bizi bir gün değil her gün MGS Timur hoca yanımızda aynı beyaz gölge Hücum bizi potu altı savunmasız bölge Hepinize teker teker ettiririz tövbe Rakibin koçu sakın pivotunu dövme Oyun kurucumuz topu çağır bozuk ucumunu panik olur 3 saniye koridorun istediğin gibi şutu kor blok deme deliksiz girdi yine bak birçok yere gibi Çünkü MGS yeteneğin akademisi Manisa'mızın gururu kata gemisi Çünkü aslanlar yaz kampında gelişim Kıymetlimiz basketbol göz nuru erişim Minik yıldız küçük genç takım hepsi de canavar Bizim tribünde oligan analar babalar Galip gelmem bize karşı hepti zor olan Bu da